Ha, merhaba. Toplantı başlamadı değil mi?
Başlamadı. Başkanla konfederasyon danışmanını bekliyoruz. Biraz gecikecekler.
Oturalım hadi.
Benim davanın bilirkişi raporuna itiraz edilecekti. Ne oldu Ayten Hanım?
Aa, itiraz ettik canım. Önümüzdeki hafta duruşması var. Hakim itirazımızı karara bağlar.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Danışman arkadaş yeni geldi. Onu bekledim. Şimdi gelir toplantıyı başlatırız. Bilirkişi raporuna itiraz edilecekti Ayten Hanım. Ne oldu o iş?
Ha, biz de az önce onu konuşuyorduk. Önümüzdeki hafta duruşması hallolacak, merak etmeyin.
Güzel. Girin.
Merhaba Ahmet Bey. Hoş geldiniz.
Ahmet Bey'le tanışıyor muydunuz?
Hı hı.
Aa evet. Ayten Hanım'la fakülte yıllarından tanışıyoruz.
O zaman Berrin Hanım'la da tanışıyor olmalısınız. O da Ayten Hanım'la aynı fakültedenmiş. Sınıf arkadaşıymış. Öyle değil mi Ayten Hanım?
Öyle, öyle tabii ya.
Berrin Hanım'la daha önce hiç karşılaşmadık. Tanışmıyoruz. Eğer karşılaşmış olsaydık mutlaka hatırlardım.
Buyurun. Şöyle buyurun Ahmet Bey. Buyurun.
Merhaba Berrin Hanım. Ben Ahmet.
Memnun oldum. Ben Berrin.
Merhaba arkadaşlar. Hükümetin işçilerin ve emekçilerin haklarını hiçe sayan, tamamen sermaye taraflısı siyaseti bizi kaçınılmaz olarak grev haklarımızı kullanmaya itiyor arkadaşlar. Fabrikalarda, atölyelerde, sokaklarda, meydanlarda olduğu kadar bilhassa hukuk alanında da hazırlıklı olmalıyız. Bugünkü görüşmemizin büyük kısmını bu konuya ayıracağız.
Berrin. Berrin. Berrin yapma ne olur. Berrin kendine gel. Berrin ne olur. Berrin kendine gel. Berrin. Berrin yalvarırım, Berrin yalvarırım. Hakim ol kendine Berrin. Berrin.
Nereden bir sevda geçse, yanmış dünya kavrulmuş. Nereden bir sevda geçse, kül durmuş gül savrulmuş. Kimi kalbine uymuş, kimi karşı durmuş, bizi bugün aşk vurmuş. Yolsuz akan suymuş, ne dinlemiş ne duymuş aşkı, yine aşk vurmuş. Kalbimde bir sır gibi, sussam ağlatır gibi. Kalbimde bir sır gibi, söylersem zehir gibi. Yolsuz akan suymuş, ne dinlemiş ne duymuş bizi, bugün aşk vurmuş. Kimi kalbine uymuş, kimi karşı durmuş aşkı, yine aşk vurmuş. Kimi kalbine uymuş, kimi karşı durmuş aşkı, yine aşk vurmuş.
Berrin! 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 Berrin kızım nereye? Berrin ne oldu kızım nereye?
Bir şey olmadı. Sen nereye böyle?
Ben çarşıya gidiyorum. Osman'ın yanına televizyon alacağız.
Sonunda istediği olmuş.
Berrin ne oldu kızım? Neyin var? Ha?
Anne, Ahmet dönmüş. Dönmüş o.
Gördün mü?
Bugün sendikada bir toplantıda karşılaştık. Anne ne yapacağım ben?
Topla kendini. Hakan seni böyle görmesin kızım.
Hakan bugün beni yemeğe çıkaracaktı. Ben ne yapacağım bu kafayla nasıl gideceğim oraya?
Kendini toplayacaksın. Kocanla yemeğe gideceksin. Kafana da başka türlü şeylerin üşüşmesine izin vermeyeceksin. Tamam mı?
Allah'a ısmarladık anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.